Merhaba arkadaşlar, yepyeni bir Bedwars videosu ile ekiple beraber karşınızdayız. Yanımızda Doktor ve Mıstık var, hoş geldiniz cani yediklerim.
Hoş bulduk.
Hoş bulduk.
Arkadaşlar yine biz 3 kişiyiz, optik yok. Optik harbi bu sefer sallayalım, satışa getirdi. Geleceğim dedi, gelmedi. Bilmiyoruz niye gelmedi. Bak bahane üreten adamın bahanesini söylüyoruz videoda ama optik bu sefer niye gelmediğini bilmiyoruz. Mazur görün abi dedi. Genç adam diye seslenmedik biz de. Kazmam yok.
Aynen öyle.
Kazmam yok. Anam anam bloğun içinden geçti.
Ah be, geldim ya. Aha!
Kırdı değil mi?
Aha bitti.
Tor kırdı.
Kırdırdım. Kırdırdım. Yaklaşma bana. Düşmana düşmana kırdırdım. Video başlığı.
O mavi ortayı hemen toplamaya başlamış.
Bu ne oğlum? Mıstık gel zırh ol. 14 tane var. Neyse base'e dönünce olursun.
Sen daha at Ali abi, ben şu adamı öldürüp geliyorum.
Attım. Gençler az önce mantıklı bir şey yaptığımı düşünüyorum.
Evet, maviyi öldürmek lazım. Mavi ortayı topluyor hemen.
Heriflerin base adam girdi ya. Ben de herifleri öldürdüm ki adam kırsın diye ve kırdı harbiden.
Allah, öldüremeyeceğim.
Arkadaşlar yardıranız 3 kişi. Optiğe de buradan atar yapalım. O kadar yani. <laughs> İlle bir işi gücü vardır dedik.
Atar. <chuckles>
Genç adam arkadaşlar. Genciken Mıstık da gencidi bir aralar.
Ya ben de gençtim.
Mıstık da yaşlandı artık.
Ah be.
Mesela Mıstık'ı da evde bulabiliriz artık.
Oh!
<chuckles>
Evet ya, Mıstık aile babası gibi bir şey oldu. <laughs> 2 1.
<laughs>
Yok ya, Mıstığım her zaman şeydi ya.
İnşallah ona daha var. Daha genç.
Optiğe sallamış gibi olmuyor oğlum ya.
Optiğe sallayalım. <chuckles>
Ama bak bizim kuralımız nedir gençler? Gelmeyene sallarız. Doktor bugün mesela biraz geç geldi. Doktora tam sallayacaktık.
Evet.
Buluşma saatini unutmuş. Sallamadık. Niye? Yaşlı diye. Doktor AFK valla.
<chuckles>
Sallayacağız dedik gitti. Hayda yine ödev getirdiler doktora.
Kulaklığı kapattı.
<laughs> Doktora ödev yaptırmaya geldiler. Mavi ne yapıyor la? Yükseliyor. Mıstık sen orada neredesin abim? Ortada mısın?
Mavideyim.
Tamam kır, ben oyalıyorum bunu. Yani karşı bakışıyoruz.
Kıramıyorum.
Neyse sıkıntı yok.
Burada 2 kişi. Öldür öldür.
Hani büklüm bük zaten öldürebileceğim gibi değil. Oyalıyorum derken saldırmıyorum anlamda dedim de.
Heh.
Doktor harbi düştü mü acaba ya? Ama yalnız var ya deli dumrul gibi yol köprüde duruyor. Mıstık zırh olsana. Malzeme attım ben.
Hop geldim geldim, kapı çaldı ufak. <laughs>
Hah. İyi olmamış mı dediler doktor.
Geldim geldim, kusura bakmayın.
Allah! TNT geliyor.
Hayır hayır.
Nerede mıstık? Geldim geldim mıstık.
Kırıldık ya, inanılmaz ya.
Vur mıstık, indir aşağı.
Vuramadım vuramadım.
Koş koş deriden mıstık bak.
Şunu mu indiriyorsunuz? Kim indiriyoruz?
Koş koş koş. Şöyle TNT'li geliyor.
Şu mu?
Mıstık bloğum bitti. Hah.
Ha aşağı düştü. Kafasına vur kafasına.
Kovalıyorum.
<laughs> Nasıl kovalıyorlar? Dur ya ben biraz o zaman. Gençler o zaman temkinli ölelim.
Aha, TNT attı.
Opsiyon alalım. Ortaya toplayın getirin.
Ah be, vuramadım.
Gelişmeleri yapıyoruz, opsiyon alıyoruz, tamam mı?
<laughs>
Karşı rakip durduğu için
Abi bu adam çok tamamdır.
Tamamdır.
fırsat kolluyoruz. Bunu fırsat olarak görüyoruz gençler. Karşılar aslında mavinin kırmızıyla uğraşması gerekmiyor mu yan komşusu ya? Yani biz bugün arkadaşlar söylenmeme kararı aldık ama <laughs> şöyle bir durum var.
Gel.
Oğlum yan komşunuz duruyor lan, bize geliyor. Geldi.
Bize mi geliyor
Harbiden
He geldi ha.
hâlâ ya?
ortaya aldık diye mi acaba?
Ya yeşil armut büyük ihtimalle Ali abi.
Dur biraz elmas alalım bari.
Ben anlamadım ya. Doktor 3 tane elmas getirdim.
Ne yapacaksın? Taktik mi yapacaksın? Evet. <unintelligible>
Gençler bizi iyi gördüler ondan ya. Dediler ki şu adamları bitirmemiz lazım dediler doktor. Mıstık ortaya gidelim, ortaya toplayak abim.
Dur şimdi biz bitiririz bunları.
Tamam.
Tamamdır.
Doktor bak soldan gelebilirler bize, haberin olsun.
Tamamdır, ben sol kanattan tutuyorum.
Sana güveniyoruz. Tamam. Elmasları da alalım mıstık gerekirse. Ortada da elmaslar var doğru.
Evet, yeşil de ortayı topluyor bu arada.
Çok iyi. İzin vermeyelim.
Mavi topladı abi.
Gençler ortada hem emerald'ları hem elmasları biz toplayalım.
Tamamdır.
Mıstık oradan kaç tane çıktı Tosun?
İki, iki tane emerald, iki tane elmas var.
Tamam.
İki zümrüt.
Güzel.
Atıyorum bunları.
<laughs> Bir İngilizce Türkçe karışıyor değil mi Mıstık?
<chuckles> Evet, karışıyor.
<laughs>
Biz bazen şey diyoruz ya. Blue sarıya kaçıyor falan hani. Birini Türkçe birini İngilizce.
<chuckles>
Birimiz diyor ki yellow'da sarıda mı falan diyoruz geri. İşte kafalar karışıyor arkadaşlar. Ben şimdi bir 3 elmas da getireyim, doğru ne olmaz. Mıstık sen şimdi doktor sen şimdi git ortaya. Ben dönüyorum. Ortayı bırakmayalım bunları yani, amaç o.
Tamamdır.
Ben maviyi deniyorum. Aha kimse yok.
Hadi bakayım. Heh.
Amısık yeşilde bunlar da.
Tamam.
Ha helal be.
Çok iyi. Şunları atayım bakalım.
Kırdım.
Buradan aslında direkt.
4. Oha ne oluyor? Daha demin kırmadın sen. Aa, onlar diğerlerini kırmış.
Maviyi kırdım. Evet.
Tamam temizlik time hayda.
Bunlar diğerlerini kırdı. Bitiyor o zaman orayı.
Oğlum bu ne lan böyle? Bu oyunlar niye bu kadar çabuk gidiyor ya?
Ali abi şunları vereyim.
Ne mıstık onlar?
Sandığa atıyorum. Şunları kullan kullan Ali abi. 4
Oo. Oo. Kim operation kim?
Attım altınları da.
Bir de demir kılıç alayım mıstık hatta biraz.
Mavi kaldı bir tek.
Hah, mıstık yerde duruyordu şeyler.
Tamamdır.
3 tane altı aldım. İkisini atıyorum. Aa 3 tane mavi kalmış. Tamam hadi gidelim beraber.
Onlar da yeşilde büyük ihtimal.
Arkamdaymış. Ya bir tanesi yeşilmiş.
Yeşil, en son çünkü yeşili kırdılar değil mi?
Arkamda pusmuş orada. Bir tanesi base'inde, bir tanesi yeşildeydi.
Gördüm ma yeşillik. Aa solda var bir tane. Sola doğru geliyor.
Ha, ortaya geliyor.
Dırırırır. Mıstık önümden çık. Mıstık izliyorsun. İzliyorsun. Hadi be.
Ah be!
Gördün mü?
Gördü abi.
Mıstık neredeyse sana çarpıyordu fireball bu arada.
<chuckles> Evet. Ahmet gibi önünden geçiyordum Ali abi.
Mıstık gidişini engelledim onun.
<laughs>
Aa ortaya geliyor diğeri de. Hissettim lan sanki. Bize gitmeye çalışacak. Kovalıyorum onu.
Aha. Arkadaşını trapledi.
Tamamdır, ben base'deyim.
Yo.
Doktor geliyor. Ben önüme kattım getiriyorum bunu. Mıstık sonuncu sende, bunu doktorla bize halledeceğiz.
Tamamdır abi. Gelsin.
Fireball jump'la geçti. Halledersin doktor. Geldim.
Aa nasıl
Tamam
Hayır ya.
öldürdün?
doktor öldürüyorum, bitti. Kendini öldürdü.
Çok az canı vardı.
Kendine fireball attı öldürdü Armut.
Helal be.
<laughs>
<laughs>
Mıstık.
Abi <chuckles> 0 canla kaldı adam ya.
Hadi abi, final kill.
Hiç problem değil.
Mısık demir kılıç al, demir kılıç.
Mıstık base'lerinden mavi base'de mi?
Alıyorum. Evet, ben oradaydı.
Tamam. Şuradan gideyim. Yok lan buradan.
Öldü ya. Sadece uzatıyor.
Ver GG'yi hazırladık.
Tamam gidiyorum. Adamın adı Thor'la. Yıldırım falan sıkmasın şimdi bana. Ana! Şifsiz yol yapıyor. Düştü.
Aha düştü.
GG.
Oğlum bunlar bu kadar iyi de sabahtan beri komşusunu niye bitirememişler?
Süreyi uzatmıyor.
Ne saçma şey la.
Abi.
Thor'a bak, kill lideri falan olmuş bunlar. Bunlar birbirini sabahtan beri nasıl kıramadı gençler ya?
Devamlı kill
Harbiden hiç gitmediler birbirlerine.
Ya da bizim çok erken kırıyoruz acaba rakibimizi bilmiyorum.
Bir de MVP Plus'mış adam ya.
Evet iyi de oynuyorlardı. O zaman dostlar ikinci partta görüşürüz.
Hı.
Devam ediyoruz arkadaşlar ikinci partta birlikte. Bakın yeşilde Yozgatlı Among Us var. Among Us 66. Mısır deminden beri o an gülüyor.
<laughs>
Mıstım. Yozgatlılar her yerdeyiz görüyorsun. <laughs> Among Us yalnız Among Us da hala oynanıyor ya.
Evet.
Çok biz de mesela keyif alıyoruz. Kaç yıl oldu la o oyun çıkalı? Oyun bu arada popüler olduğunda da çok uzun zamandır varmış. Yeni çıkmamış popüler olduğu dönem.
Evet.
Çok garip.
Ama popüler olduğu dönemde de zirveye tam oturmuş yani.
Evet evet.
Evet bayağı şey yaptı.
Minecraft falan geçmiş ya bir ara.
Nasıl bir ara millet pandemide çok oynadı da yeni şeyler denedi.
Evet.
Aslında pandemide Minecraft'ta patladı, diğer oyunlar daha çok. Mesela özellikle PUBG Mobile falan. Biz bile ne biçim oynuyorduk la pandemide. Şimdi maalesef bakıyoruz oyuna. Ya bilmiyorum arkadaşlar, oynamıyoruz uzun zamandır ondan belki de. Çok böyle eciş bücüş ya. Çok fazla çiçekli böcekli olmuş. PUBG milletin benim düşüncem oynama sebebi şeydi.
Var.
Ya bizim oynama sebebimiz en azından. Abi Fortnite Fortnite gibidir. PUBG PUBG gibidir. Yani biraz Fortnite'a benzettiler gibi geldi. PUBG Mobile tarafını. Normal PUBG değil de. Ben mesela onu sevmedim. Abi doktor yürüyorsun. Pat diye herif uçmaya başlıyor karşında falan. Ya ne bileyim garip geliyor bana.
Bak şu an Barbie giydirmeye benzetiyorum ben daha çok.
Evet.
<laughs> Barbie
<laughs>
O!
giydiriyormuş.
Doktor direkt agresif bir yorum yaptı.
<laughs>
O kadar da demeyelim de.
Agresif.
Öyle demek istemedi arkadaşlar.
Barbie giydirme abi.
Hıh.
<laughs> Ne demek istedi? Öyle demek istemedi.
<laughs>
Ortayı toplayalım yine. Doktor aslında bizim var ya, sana bir şey söyleyeyim mi? Şuradan sağ taraftaki elması da yol yapabiliriz. Hani bizden değil de anladın?
Evet.
Yapıyorum ben.
Sarı ortada.
Bir dikkat edin. Ortayı almış olabilir.
Kırmızı da arkanda abi, dikkat et. Kırmızı da var.
Kırmızı arkamda. Arkamda mı?
Sanırım bizim düşman sarı ya. Yeşili nasıl bulabiliriz <unintelligible> A, sarının
Evet bizim düşman sarı gibi ya.
Valla ben kırmızıyı kırmak için değil, elmaslarını ele geçirmek için geliyorum.
base'de kimse yok.
Şu an almışlar da bir sonrakinin en azından işime yarar gibi.
Tamamdır.
Kırmızı base'in de. Aha sarı bize girmek üzere, bizim base'e girdi.
Geldim geldim, koşun koşun koşun. Kırama kırama kırama.
Doktor. Hayır atlasam mı diye bir an düşündüm de. Doktor halleder onu ya.
Tamam tamam tamam, öldü öldü.
İşte busun be sen.
Öldü öldü.
Mıstık da aynı anda kırdı.
Kırdım.
Final kill olarak da geldi. İşte bu.
Helal be. Oy. <laughs> Mıstık sağ olasın.
Kralsınız be.
Ne demek abi?
Arkadaşlar bu
Bizim base'e kimse giremez. <chuckles>
çocuklar benim kardeşim, haberiniz olsun ha.
Mıstık final kill yazdırdı.
Hallederler böyle işte.
<laughs> Trap yok muymuş?
Mıstık ama doktor dikkat ettin mi? Benim o oyunun keyfi çıksın çabamın karşısında mıstığın sürekli birilerini kırması ama bu iyiydi. Demin ki oyun şey dedim ya, opsiyon alalım gelişelim.
Bu iyi.
5 dakika sonra mıstık. <laughs>
Tam vakti be.
Abi kırdım.
İki tane daha emerald getiriyorum.
Gerek yok abi. <laughs> Tamam, bir base'de iki tane var.
Ama şey, ben boş dolaşmaya çıkıyorum. Bakıyorum adamların base'i boş. Değerlendiriyoruz. <chuckles>
Ben biraz daha oyunu şeye vurdum. Yani böyle gelişmeli falan millet seviyor, öyle oynuyorum da. Boş base de insanı bir cezbediyor değil mi mıstık? 6 tane olmuş.
Evet, cezbet.
2 tane daha getir mıstık, opsiyon alalım.
Gora'da var
Aa.
Ya da direkt bitirebiliriz.
ya.
Biri bir kalmış ya.
Ya da direkt bitirebiliriz abi.
Ya yok doktor ya. Yeni gelen özellik bir şey yapak oğlum. Bu ne böyle? Millet çıldıracak artık. Ben de gelişmeli seviyorum. Millet de öyle seviyor. Doktor sen kill kas biraz. Hadi liderliğe. <laughs>
Tamam. <laughs>
<laughs> Kirli <unintelligible>
Gitmiş orada doktor adamları şey. Ama doktor arkadaşlar kill'le alakası yok. Doktor bunu seviyor. Hep şey diyor. Böyle bir şey oldu mu? Aa bunlara kill spam mı yapsak <laughs> falan diyor ya bazen.
Şuradaki base'e gidiyorum.
Ama tam benlik rakipler abi. Direkt ölüyorlar.
Yeni özellik ne gelmiş ona bakacağım. Yok estağfurullah. Doktor bir ara şey vardı ya. Sen abi git diye ısrar ediyorsun tek başına. Vuramıyorlar bile diye girdim. Harbiden hiç vuramadılar ya. Aha. Can be disarmed by shooting item.
O belli ediyordu onlar ya direkt.
Bu ne demek lan? Mısır Türkçesine bak bakayım şunu bir.
O pek çıkmamış.
Hemen bakıyorum.
Can be disarmed ne demek?
Armor yok gibi.
Ha, disarmed.
Biz. Ha, yok.
Ha.
Ha, şey mi?
Yok saymak.
Basınç plakasını mı diyorsun Ali abi?
Hı.
O şey, yere koyuyorsun, adam onu bastığı zaman mayın gibi TNT çıkıyor ondan.
Evet onu ben biliyordum da ona benzetemedim yani, bir garip geldi. Alalım mı ondan?
Bende de orada Türkçe yazmıyor da elime alınca Türkçe oldu. Güzel oluyor, mayın gibi etrafa döşeyelim.
6 goldmuş. Aldım bir tane. Tamam.
<chuckles>
Heriflerin... Aa 5 tane elmas çıktı buradan lan. Koruma geliştirdim. Herifleri sandığı öylesine açtım. 5 tane yanlışla açtım bir de. Ender chest gibi geldi bir an kafamda.
Ali abi şey yapmamız yok mu? Base'lerine gidelim, koyalım. Kendilerini patlatsınlar.
Evet.
<chuckles> Yataklarını.
Aynen mıstık. Aa yatağın etrafına diyorsun. Ama patlayınca yatağın etrafını
He he he.
Oo.
açmıyor ki. Bence kişiyi patlatıyordur bu.
Ha, o da olabilir.
Deneyebiliriz.
TNT etkisi yoktur diye düşünüyorum, emin değilim ama.
Bu arada obsidiyenizle bunlar bizim base'e giremez bile ya.
Girmesinler ne güzel.
Mıstık bunlar gelişiyor ya. Boş boş gelişiyorlar.
Gelişin ya, siz de gelişin. Sharpness koruma bilmem ne. Yardıralım. Ben mesela şu an gerçekten kill mil umurumda değil.
Burada var.
Ben base base gezip şey topluyorum. Malzeme topluyorum. Her yerine şey döşeceğim onların.
Ben ortadayım. 2 vs 2 atıyorum. 2 vs 2.
2 vs vay yavrum, adam kendini 2 kişi görüyor
2
<chuckles>
ya.
Aa, <laughs>
<laughs> İnanın. Sen ve Egon mu Mıstık? <laughs> Mıstık 2 vs 2 nasıl kaybettiniz ya?
Ben ve Ego. Kaybettik abi. Sanırım biri düşükmüş. <chuckles>
Mıstık şimdi diğer kişiliğine kızıyormuş. Ne yapıyorsun ya? 6. 6'ya ne oluyor?
Mıstık ben bile kestim utan ya.
Hayda.
Şunu geliştirelim.
Kerim abi estağfurullah. Bu arada
Dur.
Mıstık ya.
Kerim abi sen şey diyorsun da sen kaç part oynadık abi? Arkadaşlar da yazmış.
Evet.
Oldu oldu.
Ne kadardır oynuyoruz biz la?
Siz öğrettiniz. Siz öğrettiniz abi. Ben
2 sene olacak.
Bayağıdır oynuyor.
sizden öğrendim.
2 sene mi olacak?
Evet.
<laughs> Oldu o kadar ya.
2023'te başla. Harbi 2 sene oldu.
Abi, bakalım bir onlara ya.
Abo. 2 sene oldu bence. Oğlum zaman çok çabuk geçiyor.
İlk ne zaman oynamışsın ki?
Pandemiden önce gibi düşünmeyin. Biz şeyde oynuyorduk işte doktor.
Var.
2022 gibi biz Mıstık'la oynarken sen gel falan diyorduk, şey oynuyorduk Forest. Sen o zaman başlattık 2022'nin sonu sanırım veya başı. 2023'ün direkt. 2 yıl olmuş harbi oha. Ama doktor 2 yıl da şey sadece biz oynarsak oynuyor yani.
Tabii.
Aha Mıstık.
Ben sadece sizde giriyorum abi. Ya bütün oyunlar neredeyse abi sende kayıtlı.
Evet.
Bütün oyunlarım.
Mıstık inviz var mı la?
Gidelim mi? Yok. Alalım gelelim.
İnviz alak da şey koyak, tuzak koyak. 4 tane var. Aha doktora bak zırhsız.
O.
Daha fazlasını almayalım mı Ali abi?
Alalım.
Harbiden zırhsız mı kesmişim Mıstık bir de zırhsız kesmiş.
Tam base'lere gidelim.
<laughs>
Oha. <laughs> Mıstık. Doktor seninle uğraşıyor Mıstık, haberin olsun.
Ne anlamadım ki.
Mıstadis.
<chuckles>
Mıstadis.
Mıstık bilerek kesmemiştir abi, öyle deme. <laughs> Öyle demek istemedi Mıstık.
Ne ya ben anlamadım. <chuckles>
Sana kesemedin diyor doktor da. <laughs> Ya çocuk 2v1 atıyordu
He.
Genç adam ya.
doktor orada yazdı.
Abim kes. <chuckles>
Of, en güzel cevaptı. <laughs> Şuradan alayım biraz daha.
Oy.
6 oldu. Şöyle. 5 tane de fireball'um var. Ne öreceğiz? Şuradaki 5 de alayım dur lan. Gençler. Aha doktor da ölmüş.
<laughs> Doktor.
Öldü sonunda. <laughs> Sonunda öldürdüler.
İşte seslenmiyor doktor. Oy egoya bak lan. Bu adam böyle değildi la.
<chuckles>
<laughs>
O sırada bir kill olan ben. <laughs> Herhalde bir kişiyle karşılaştım, bilmiyorum.
Evet.
Mıstık.
Hiç kill kasmadı abi. Kill kassan 30 kilo
Boşluğu atsaydın abi.
Yok yok kalsın Ali abi.
olur daha herhalde senin.
Ali abi onu ne yapacaksın? <chuckles> Zümrütleri almadın mı biz?
Neyi? Mıstık almadım ben, bir tane zümrüt vardı sadece.
Evet, pardon.
Nasıl yani, sen zümrütleri çöpe atmaya mı çalıştın orada?
<chuckles> Ne?
Sen zümrütleri çöpe atmaya mı çalıştın orada?
Nasıl? Yok ya, beraber gideriz diye bizim tarafa doğru atayım dedim. Gerçi bizim taraf değilmiş bu taraf.
Mıstık. Hadi hadi bitirek gidek. İnvizim falan filan her şeyim var gençler. 7 tane tuzak var, yetmez mi ya?
Her türlü yeter ya.
Nerede bunlar? Karşı mı?
Base'lerindeler. Üçü de base'lerinde.
İnviz için
Tamam. Ben inviz içip giriyorum. Hatta şöyle bir şey yapsam mı?
Koy Ali abi.
Etrafa fireball biraz atsam mı bunların base'e? Ya da dur ya, bozmaya.
Ay istediğin gibi abi.
Bence sadece Ali abi koy yere, geri gel.
Aynen öyle yapacağım mısın zaten.
<chuckles>
Savaşmayacağım onlarla.
Patlama izleyelim. Bunlar bilmiyor onu zaten.
Base'lerin çıkışına bir iki tane koyayım olmadı.
Aynen öyle yolla da koyabilirsin abi.
Ama dikkat et.
Yollarına.
Heh. Koy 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 Ali abi oralara. Yola gelmesin. Ali abi hemen koy.
Gördü bir tanesi.
Aha patlattı birini.
<chuckles> Hayır.
Hayır.
Hayır, bir iki tane koyabildim sadece ya.
Ve açtılar.
Aa, ama yataklarını da açıyormuş.
Bir tanesini açıyor muymuş? Tamam.
Yataklarını da açıyor.
Nane challenge.
Açıyormuş, açıyormuş.
Hadi bakalım o zaman gençler. Bunlar naneyi.
Hadi hadi fırını geliştirelim Kerim abi gel gel.
Tamam o zaman.
Bilmiyor bunlar, bilmiyor onu.
<laughs> Mustafa'ya bak.
Hayda.
Korktu adam ya bir anda.
<laughs> Kendini patlat.
Lan 7 tane fireball'um vardı. Bırakıp gitsene ya. Yanımda götürüyorum.
O zaman mıstık elmaslara abone olma o zaman full fırını.
Aynen. Ben şu base'lerdeki altınları da topluyorum.
Tamamdır.
Ben biraz daha aldım.
Altınla mı alınıyor? Neyle alınıyor?
Altınla.
6 tane gold alınıyor. Ben şurada şuradaki elması alayım.
Ya full döşek onu ya.
Döşek ya, hepimiz alak istiyorsan. Hepimiz invizle girek döşek. Bedlerin etrafına.
Ama işte biri basınca hepsi aktif olur.
Hepsi aktif oluyor mu ki öyle?
Hepsi patlayacak mı yan yana olunca?
Öyle bir şey yoktur ya.
Hepsi patlamıyor da seker diğerine dokunur.
Yan yana koyunca.
Öyle öyle hepsi patlar.
<laughs>
<chuckles>
Seker diğer.
Öyle öyle.
8
<laughs>
Direkt ölse güzel olurmuş aslında.
tane elmas. Fırını geliştiriyorum gençler. Bir tane daha geliştirdim.
İki seviye oldu.
53 tane altın var.
Oy, altınlar atmışsınız.
Altın attım ben de şunları biraz.
7 tane oldu bende gene. Ha, oradaki elmasa mı gidiyorsun doktor? Süper. 4 elmas da alabiliriz ya.
Ben de bu tarafa doğru gideceğim. Aynen dördünü de ele geçirebiliriz harbiden.
Bunları da ara ara öldürsek mi ya da öldürmesek oyundan mı çıkarlar? Yani öldürürsek de bilemedim.
Yo yo çıkmazlar Ali abi bunlar.
Gözlerinden mi anladım?
Gözlerinden anladım.
İşte şu tarafa gideyim.
Aa.
Hem oradaki şeyi alayım. Limbo. Limbo limbo limbo, öyle bir oyun vardı ya şeyde. Recep İvedik'te. Burada da yol yapak artık da belli ki kullanacağız sık sık arkadaşlar. Aa, oraya blok konmuyormuş. Base'leri de alın bu arada. Base'leri de alıyorum ben. Gerçi base'ler de çok çıkmıyor.
Ali abi altınları bırakıyorum, hepsini sen al. Bir de benim aldığım çalışmaz malışmaz sende.
Hepsini ben mi koyayım?
Evet full nizami döşe abi istiyorsan sen.
Evet. Hepsini
O zaman ben yine invizle falan gireyim. Ben demin
Tamamdır.
Tamam, base'e ben bıraktım malzemeleri.
adamların önüne koyup patlatmaya çalıştığım için ortaya çıktım biraz da gençler. Hani şey yapmadım etrafa saçayım diye. Ya giriş çıkışlara koyacaktım.
Bir tane herif patlayınca benim inviz geçti sanırım. Öyle bir şey oldu, anlamadım tam olarak da.
Giriş çıkışa değil de komple bede koy Ali. <chuckles>
Aynen bu sefer bedin üstüne koyacağım.
Adamlar bir şaşırsın, hepsini koy.
Şuraya malzeme atmayayım o zaman ya. Şöyle yapayım. Yalnız herifler kill lideri olacak ha.
Abi bir şeyler deniyorum ben ama <laughs> denemesem.
Şunları da geliştirebilirim.
Kerim abi de ikili. Maşallah Kerim abi kaç oldu?
Sık yok ben kill almadım bu sefer. <laughs> Deniyorum böyle. Taktik deniyorum <laughs> kendimce.
Şöyle biraz da altın alayım da ne olur olmaz.
Butterfly click falan yapıyormuş Kerim abi. <chuckles>
<laughs> Şey yapıyormuş doktor. Köşeye kadar gelip herifler vurunca tutunmaya çalışıyorlar yani.
Ya yol yok.
Onlardan yapıyormuş.
<chuckles>
Kırr kırr mouse deniyor. Hiç emerald topladınız mı?
Onu yapabilsem onu hiç yapamam.
4 tane var. 5 tane de sandıkta var Ali abi.
Ortaya hiç gelmiyorlar zaten ya.
Tamam ben şöyle base'e bir döneyim. He, orta hiç kullanmıyorlar. Elmas'a gidip geliyorlar ama koruma. Bak biz var ya böyle diyoruz da Protection 2'yiz aslında korumaya da. Neyse ya. 2 ile de keseriz gibi. Aha. Doktor.
Abi burada elmasla şey yapıyorum abi. Elmasa gelmesinler diye. Takılıyorum burada.
Şuradan biraz daha alayım. Sen bizim chest'e mi attın?
Evet.
Oo, bu ne bu ne? Acaba sınırı var mı koyma? Gençler sınırı yoksa eğer birazdan söyleyeceğim kaç tane aldım. 23 tane.
<chuckles> Ortadan koymaya başla Ali abi.
Oy.
<chuckles> Evet.
Döşüyor döşüyor.
Vallahi bir nevi öyle olacak. Şunları atayım. Nasıl yapalım? Gidiyorum ben o zaman ya. Fireball'lar da base'e bırakayım
Evet. Ali abi.
Tamamdır abi.
şimdilik ya. Dur şöyle bir. O kadar fireball'a gerek yok.
Acaba trap var mıdır? Ben bir deneyeyim mi?
Mısır süt alayım mı acaba?
Bence ben bir deneyeyim. Trap varsa alayım.
Pek bir şeyler yok gibi ya.
Trap'i al mıstık sen bir gir. Ben gidiyorum. Senden sonra da ben gireyim. O arada geri trap'i açamazlar herhalde ya. Her yere 23 tane şey tuzak döşeyeceğim. Hani büklüm büklüm boyununda. Mıstık ne ördün la?
<chuckles> Abi bunlar öldü.
<laughs> Mıstık.
Mıstık sen aynen öyle oyalayınca ben de şey yapabilirim o sırada. Bedin etrafına koyabilirim aslında.
Ah be! Biri kaldı.
Sıkıntı yok, içeriye falan giriyorlar.
Tamam, hepsi içeri gidecek malzeme almaya.
Aha, hala abi tamam hala abi döşüyor tam tam.
Kerim abi gitme gitme.
Tam tam döşüyor. Aa gördüler galiba seni abi.
Lan bede bir tıkladı patladı armut. Ya bed açıldı. Kırdım.
Kır kır. <chuckles>
O helal be.
Oğlum bedi kendilerine açtırdık lan.
<chuckles> O çok iyi.
Bir tane bir dokundu bütün bir.
Bunu hayatta unutamayacak.
Doktor dur dur. Getir buraya getir.
Vur abi vur vur.
Heh.
<laughs> Vur vur abi vur.
Doktor bana doğru getir, bana doğru getir.
Vur vur vur. Nerede? Vurmuyorum şu anda.
Ne bileyim bilmiyorum ki. Tam tam dur şu tarafa doğru yürü.
Vur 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 abi vur.
Ha.
Hah,
He?
<laughs> Ölmedi ya.
öldüm ben. Hadi.
Koruma iyi geliştirmişler. Ah be. Herif 4 tane şeye basıp havaya uçtu yine ölmedi ya. Tamam mıstık bitir.
Yine mayınla öldürek mi Ali abi?
Gene mayınla öldürek.
Bitireyim mi?
<laughs> Bütün yolları mayınla şey.
Oo, mayın değil de bende 9 tane fireball var ya.
Oo, Fireball öldü.
O da olabilir.
<laughs> Roket atar saldırısı gibi abi. <laughs>
Vallahi. Oğlum bedlerini kendilerine açtırdık yemin ediyorum ya. Bedin üstüne 3-5 tane bir koydum, bir bastı herif havaya uçtu. Bedin etrafında bir blok dahi kalmadı biliyor musunuz?
Vallahi gör. <laughs> Replay'den de abi görürüz zaten şimdi nasıl açıldığını.
Aynen. Bakarız replay'den. Hadi gidelim bitirelim şu işi.
Ya VIP'den izliyoruz.
İçeride gelişmeye çalışıyor. Doktor gel sana da fireball atayım istiyorsan ya.
Yok VIP'den izleyelim abi.
Atmayayım mı?
O ok mu almış o?
Oha! Ah
Hayda.
Helal olsun.
be, kendimi düşürdüm sanırım ya. Fireball jump yapacağım
Hadi bitirelim.
Ok mu vurdu?
diye.
Şey mi?
Yok ok vurmadı da herhalde kendime fireball'umu attım. Düşürdüm kendimi. Sıkıntı yok ya, öyle eğlencesine takılıyoruz.
Ok almış da ok atıyor. Mısık bana ok atıyor. Rahat rahat sen gidebilirsin. Ha, şimdi sana döndü mısık.
Ney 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 ney. Helal olsun, adamlar yine direnmeye çalışıyor elinden geldiği kadar. Bizim bu yola her yere blok koyarak mıstık niye öyle gittin?
<laughs> Güzel oldu ya.
<laughs> Cici.
GG.
İyi, iyi.
Elinize sağlık gençler. Herifi bak ikinci sıraya yerleştirdik herif ama.
Gidelim abi. <chuckles>
Elin adamını. Hiç hoş olmadı bu. Neyse güzeldi yine de, elinize sağlık. O zaman şöyle bir <laughs> replay'den bir bakalım. Nasılmış? Heriflerin bedinin açılış anı.
Sonda da ölürdü o da. İşte elması çok kullandı.
He ya. Artık TNT ile ölürdü ya.
Evet o elması çok izin verdi.
7 canı vardı. Bastı gene ölmedi yani. Şey güzel geliştirmiş. Koruma yani. 3 falan olma ihtimali var koruma. Dur bakalım. Şu herife bakalım mesela, şu ölmeyen adam. Evet, Protection 3 gençler. O yüzden normal yani.
Oo, tamam. Helal olsun. Çok iyi ama.
Evet çocuklar bak gittiler, en azından bir gelişme yaptı. Gençler izliyorsunuz. Mıstık burada oyalıyor. Dur birer saniye birer saniye ileri alırım.
Hayır abi de geliyor.
Heriflerle savaşırken geldim burada. Gizden bir iki tane şu uca döşedim. Böyle bed üstüne. Bak herif beni orada ararken.
Ha, <chuckles>
Aa, bir tane blok kalmış la, tüh ya.
Komple açılmış yalnız.
Oğlum ne güzel açılıyor yalnız, baksana be. Ya enteresan bir durum şu, herif basmadan patlıyor sanki ya da bizde geç mi geliyor? Değil mi?
Yalnız ne güzel efekt patlamış Ali abi, böyle şey
Harbi la.
Efekti harbiden güzelmiş.
fişek gibi patlamış yatak. <chuckles>
Aynen gençler.
Yalnız normal TNT'den sanki daha çok etkili gibi abi. Normal TNT'nin patlamasını bekliyorsun ya. Direkt alacağım mesela bunu kendim basacağım.
Evet bu daha etkili değil mi? Güzel patlıyor.
Evet kendim basacağım mesela atıyorum bastırmaya beklemeden de.
Ama pahalı ya biraz. Bak şurada doktor kaç kere patlıyor.
Kaç aldın ki?
Bak sen eleme 7 canı falan kalıyor burada. Hayır 11'miş pardon. Şöyle 10 can zıplıyor, yere düşüyor, yine ölmüyor yani hani.
Aa burada da uçmuş nasıl düşmemiş ya? Burada aslında fırlasa arkaya doğru düşse o da güzel olacak.
Evet biraz kötü olmuş. Burada garip bir şekilde patlamamış ya. Yani patlamış, havada geri düşmüş. Aslında tam boşluğa düşüyormuş. Neyse tutunmuş demek.
Adam dropper'ı çok oynamış ya.
Koruma ya. Koruma tutmuş.
Evet güzel güzel düşürmüş. O zaman dostlar bu videomuzdan da bu kadar. Güzel bir özellik gelmiş. Onu da kullandık. Daha önce hiç kullanmadığımız bir özellik. Gayet keyifliydi. Yani amacımız rakiple dalga geçmek falan değil. Artık bu oyunu 1000 videoya yaklaşmışız. Baktım Bedwars'ta. Daha ne yapacağız abi? Yani biz de aynı şeyleri yap yap. Biz de böyle bir şey geldiği zaman böyle şeyleri deneyebiliyoruz. Aynı şeyleri de yapıyoruz. Böyle şeyleri de deniyoruz. Teşekkür ediyoruz izlediğiniz için. Eğer Bedwars'lardan, ekipli Bedwars'lardan keyif alıyorsanız kesinlikle videoları beğenmeyi unutmayın diyorum. Diğer videoda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın.
Hoşça kalın.
Hoşçakalın.